Depolamada bunlar oldukça iyi. Çok çok kısa sürede doluyor. Çok şiddetli bir şekilde amperi yüksek olarak da akım verebiliyor.
Süper kapasitörle ilgili bir birlikteliğe girmemizdeki bizi etkileyen unsurlar diğer batarya teknolojilerine nazaran çok daha olumlu neticeleri olduğu, teknik düzeylerinin daha farklı olduğu, enerji yoğunluğunun daha farklı olduğunu gözlemledik.
Dibine kadar bitirebiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Doldururken yüksek amper verebiliyorsunuz. Bir şey olmuyor.
Bataryanın dolması boşalması çok önemli bir olay. Normalde lityum iyon ya da farklı bataryalar 6000 cycle dolma boşalma olduğu halde süper kapasitörlerin 1 milyon cycle olmuş olması.
Yapılışı son derece basit. Karbonu daha saflaştırdılar. Ona da grafen adı verdiler.
Teknolojisinde grafenin kullanılmış olması, çevre dostu olmuş olması, patlamanın olmaması, özellikle elektrikli araçların en temel sorunlarından birisi patlama riskiydi.
Şimdi içini göstereyim ben size. Şu dökülen grafen.
Süper kapasitörle birlikte yüksek yoğunluklu enerjiye ihtiyaç olan alanlarda da kullanılabilecek. Örnek veriyorum, yani elektromanyetik topta.
Kısa devre yaptırmama rağmen kolay kolay bakın eritti. Bakın parayı ne hale getirdi. Bunun bir lazerde kullanıldığını düşünürseniz daha büyüğünü düşünün.
Şimdi savunma sanayinde özellikle biz sabit kanatlı ve hareketli kanatlı aynı zamanda drone üreticisiyiz. Bizim dronlarımızın, uçaklarımızın havada kalma sürelerinin artırılması önem arz ediyordu.
Dronlarda, başka sistemlerde birçok alanda kullanılan bir maddeyi Türkiye üretti.
Bu iş birlikteliğimizde de süper kapasitör batarya sistemleriyle alakalı, süper kapasitörlerle alakalı Türkiye'de bir yatırım ortaklığına karar verdik.
Gördüğünüz gibi. Yaktı elimi. Evet, dinlediğiniz gibi bu karşılaştırmaları stüdyomuz hazırlamış. Kendilerine teşekkür ederim. Gerçekten 2,5 sene önceki videomda ne dediysem bugün birebir aynısı Türkiye tarafından üretilir duruma gelmiş. Çünkü ben o dönemde yetkililerden sadece askeri alanda yapıldığının üzerine bilgi almıştım. Daha sivil boyutu gündemde dahi değildi. Hatta askeri alanda da kullanılacağı gündemde yoktu. Zaten o videoyu hazırladığım dönemde izleyen arkadaşlarımız süper kapasitörün ne olduğunu tam olarak bilmeyeceği için bunlar kondansatör hocam, batarya ile kıyaslanmaz bile diyenler olmuştu. Ancak tarihçi olduğum kadar elektrik ve elektronik bilgisine de oldukça iyi. Arı Savunma Sanayi Şirketimizin burada bahsettiği 2,5 sene önce videosunu çektiğim Bu siyah ve mavi olan süper kapasitörler hacim olarak lityum pile göre biraz şişik. Ancak gram olarak çok hafif. Mavi ve siyah olan kapasitörleri, yani şu anda gördüklerinizi 2,5 sene önce Çin'den parakende yoluyla getirtmiştim. Zaman geçtikçe bunların daha büyük boyutlarının yapıldığını gördüm. O da 3000 farad. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Oldukça şişik ve büyük. Ama kaynak yapabileceğiniz kadar şiddetli akım verebilen, üstünde ciddi anlamda akım barındıran ve korkunç derecede hızlı bir şekilde şarj olan, zarar görmeyen ve en önemlisi 30.000 cycle, yani 30.000 doldur boşalt yapabiliyorsunuz. Lityuma göre muhteşem bir sayı. O videomun üstünden biraz zaman geçti. Bu kapasitörlerin daha gelişmişini yaptıklarını gördüm. Elbette ki Çinliler yapıyor. Pil teknolojisinde kabul edelim ki iyiler. Çin'in Shenzhen bölgesi tamamen elektronik üssü haline gelmiş bir bölge ve bunlar da orada üretiliyor. Bu daha iyi olan kapasitörleri de 8 ay önceki videomda uzun uzun sizlere anlatmıştım. Ve bu kapasitörleri satın alıp akü parkı yapmayı planlarken son derece geliştirilmiş olan yeni nesil olanına denk geldi. Şu anda gördüğünüz eski kapasitör 500 farad 2.7 volt değerine sahip. Yeni nesil olan ise, yani size 8 ay önce gösterdiğim kapasitörler 4.2 volt 4000 farad değerine sahip. Voltajı ne kadar yükseltip hem de boyutu ne kadar küçültüp faradının da ne kadar yükseltilmiş olduğunu gördüm. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu soracaktır. Bunu nereden alabiliriz diye. Ben AliExpress'ten alırken bunlar yoktu. Artı Türkiye'ye göndermiyorlardı. Bunun üzerinde videomda birçok kişi gönderiliyor, Türkiye almıyor gibi saçma sapan şeyler yazmıştı. Ve çok büyük iddialaşmalar oldu. Evet, siteye girdiğinizde satışın olduğunu görüyorsunuz. Lakin satın al butonuna basıyorsunuz, kredi kartınızdan parayı çekiyor. 2-3 saat içinde satıcıdan size bir mesaj gönderiliyor. Üzgünüz, ülkenize kargolama hizmetimiz bulunmamaktadır. Yani defa defa o arkadaşlarımızla iddialaşmaya gerek yok. Ben de o zaman demiştim ki ceplerinizde kredi kartınız varsa tıklayıp satın almayı deneyin. Göndermiyorlar ve satmıyorlar. Her ülkeye satışları var. Hatta Azerbaycan'a bile var ama Türkiye satışları yok. Ben de şu şekil bir yol izledim. Sürekli Çin'e gidip gelen elektronikçi bir arkadaşımdan rica ettim. Bana bunlardan getir dedim. Adreslerini, yerini verdim. Bana dedi ki cebime koyup getiremem. Daha uçak gümrüğüne girdiğimde elimden alırlar. Şöyle yaparız. Oradaki firmaya giderim. Tanıtım maksatlı kullanılacak diye gönderilmesini rica ederim dedi. Çok uzun bir süreç sonucunda Gonge Elektronik firması benimle iletişime geçti. Tanıtmanız için size göndereceğiz dedi. Ancak Çin Türkiye'ye göndermiyor dedi. Şöyle bir yol izleyelim. Bunları biz UPS kargo ile Almanya'ya gönderelim. Almanya'daki yetkiliye mesaj göndereceğim.
Bu ürünü size Almanya'dan geliyormuş gibi postalayacak. Gümrük vergisini UPS ödeyecek, siz de teslim alacaksınız dediler. Ve aynen sözlerinde durdular. Parayı direkt açığa gönderdim. Siteden ürünü satın almadım. 9 tane ürünü kargolayıp Almanya'ya gönderdiler. Oradan da bana geldi. O çok merak eden arkadaşlarımız da buradan anlatmış olayım. Daha sonra tekrar almayı denedim. Üzgünüz gönderemeyiz dediler. Konuyu kapattık. Çünkü bunların kese şeklinde olanlarının da var olduğunu gördüm. Şu anda o modelini de ekranda görüyorsunuz. Bunun değeri ise 4.2 volt 60.000 farad. Yani değerlerinin ne kadar yüksek olduğunu siz düşünün. Hunharca hiçbir elektronik koruma devresi kullanmadan direkt elektriği vererek, yani 4.2 volt veya 12 voltluk bir akü yaptıysanız 12 volt şarjı vererek direkt doldurabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde ürün hasar almıyor. Lityum böyle değil. Lityumda bir tane dahi pil olsa şarj koruma devresi kullanmanız gerekiyor. Aksi halde yanıyor ya da pil patlıyor. Böyle büyük bir tehlikesi var. Ama bunda böyle bir tehlike yok. Tamamen sıfır. En son aldığım ve sizlere videosunu çekerek tanıttığım üründe 8 aydır halen denemeye devam ediyorum. Sürekli doldur boşalt yapıyorum. Yüksek akımlar çekerek yoruyorum. Fakat en ufak bir performans düşüklüğü olmadı. Her şeyden önemlisi bu kapasitör 1 milyon cycle. Yani 1 milyon defa doldur boşalt yapabiliyorsunuz. Aynı Arı Savunma Sanayi Şirketimizdeki yetkilinin üretecekleri kapasitör gibi. Ben size bunu 2,5 sene önce anlatmış oldum. Ve bu kapasitörleri sizler için uzun uğraşlar vererek getirtip videosunu çekerek tanıttım. Şimdi buradan başka bir bilgi daha vereyim. Elimdeki kapasitörün sadece bir tanesinin 150 bin farad olarak da yapıldığını öğrendim. Ancak bu değerlerdeki ürünü 2,5 sene önce Aspilsan'ın savunma sanayi şirketlerimize ürettiğini duydum. Şimdi gelelim asıl meseleye. Size bir önceki videomda dünyada ne kadar büyük çip talebinin olduğunu anlatmıştım. Türkiye bir şekilde savunma sanayi garanti altına almak için TÜBİTAK eliyle bu işi çözdü. Ama bu yeterli değil. Sivil alanda da bu işi yapabilecek konsorsiyumlara ihtiyacımız var demiştim. Aynısını kapasitörler için de düşünüyorum. Hem Aspilsan hem de yeni eklenen Arı Savunma Sanayi Şirketi gibi firmaların savunma sanayimizin kapasitör ihtiyacını garanti altına aldılar. Videomuzun başında da dinlediğiniz gibi bu kapasitörler lazer silahlarından tutun elektromanyetik toplara, dronlara varıncaya kadar her yerde hayati önem taşıyor. Türkiye bunu başardı. İşte şimdi sırada bu kapasitörleri piyasaya açılması kaldı. Yine büyük konsorsiyumlar kurarak sivil alanlarda da cep telefonlarında, arabalarda ve daha birçok alanda kullanılmak üzere üretilmesinin şu anda eşiğindeyiz. Özellikle elektrikli araçlar Güneş enerjisiyle evine elektrik ihtiyacını karşılamak isteyenler için, elektrikli motosikletlerde kullanılmak için muhteşem ötesi bir olaydır. Eski sistem akü teknolojisini unutun. Elimde gördüğünüz sadece 4000 farad 4.2 volt kapasitör. İki defa 5000 miliamperlik cep telefonu şarj edebiliyor. Toplam 6 dakikada dolabiliyor ve neredeyse ömür boyu garantili. Ne kadar çılgın bir teknoloji olduğunu böyle anlayabilirsiniz. Bir parantez açalım. 1 milyon doldur boşalt demek, elektrikli bir araç aldığınız zaman o arabanın kaportası, kasası hurdaya dönene kadar bataryadan yana hiçbir sorununuz olmayacak demektir. Sonuç olarak Türkiye'nin bu alana el attığını ve ciddi ivme kazandığını sizlere belirtebilirim. Ve en önemlisi TOGG arabamızda da bunun üzerine yoğun bir çalışma yürütüldüğü bilgisini aldım. Bunu 2,5 sene önce de söylemiştim. Bu devrim niteliğindeki bir teknoloji. Şimdiki geldiğimiz durumu varın siz düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.